Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte büyük okul işbirliğinden kaçmaya çalışacağız. Her neyse, biz şu şişko hocadan şimdi kaçmamız lazım. Bir önceki videoyu yanlışlıkla iptal ettim, olmadı çünkü. Neyse atlayalım şuradan. Bakalım. Ha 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 hayal piç hayal piç yapıyor orada.
Abi uyu.
Devam edelim. Alamadık anahtarı. Neyse arkadaşlar, şuradan bir an önce çıkalım. Kardeşim bak abicim biliyorum. Arkadaşlar özür dilerim ama kardeşim videoya girince böyle oluyor. Her neyse. Tişörtüm benim üstümde böyle durduğu için isteyenler hemen alsın. Hı, şuraymış. Çıkalım şuradan da. Oh, wow, wow. Her neyse devam edelim. Ya. Uf, çok fena kafamı yardı bu. Her neyse bin şu teleferiğe. Arkadaşlar sadece beni sevenler, sadece iyi kalpli insanlar bana abone olup like atar. Lütfen eğer siz de iyi bir insansanız eğer abone olup like atmayı unutmayın. Evet, hemen devam edelim şuradan. Galiba kardeşim de benden girecek değil mi Derin?
Hayır.
Ne yapacağım?
Evet, şişko patates yumurtası yine burada gelecek.
Bugün parçalı bulutlu mu?
Evet, yani hava güne, güneşli bizim burada. Arkadaşlar yorumlarda hangi şehirdeyseniz oradan selamları gönderin. Ben Kocaeli'deyim.
Ben niye söylüyorum?
Şimdi arkadaşlar ben şuradan iki dakika kaçayım.
Sessiz dursana.
Bir dakika arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, kardeşim şey endişelendi. İki dakika onun hakkında konuştum. Sadece beni seven arkadaşlarım ve iyi kalpli insanlar bana like atıp abone olurlar. Her neyse çıkalım şuradan, devam edelim işimize.
Ben kaç kere gireceğim?
<laughs> İstersen kardeşim sen de videoya gel yanıma.
Tamam bekle de o zaman sıfırdan başla.
Ama abicim video çekiyorum.
Ben oraya senden önce geldim. Abi yüzüm böyle bak.
Yalnız. Ya, Derin sen basketbol potasını geçemedin ki, ben oraya geçtim.
Yüzüm böyle.
Derin hadi benim yanıma gel otur. Hadi gel bir tanem hadi.
Dur ben yüzümü değiştireyim.
Hızlı ol ama seni bekliyorum.
Tamam. Abi sonunda açabildim.
En iyisi şöyle oynamak. Gel en iyisi şöyle.
Bak saçımı sonunda açabildim. Bak saçım aslında böyleymiş.
Hı. Hadi gel.
Ama. Çünkü büyük kokuyor.
Benim yanıma otur o zaman.
Abi hiç kimse birbirinden bakmasın.
Oh. Yanıma otur ama.
Sen orada bekle. Arkadaşlarınla konuş. İki dakika videoyu durdur.
Hadi arkadaşlar.
Sen beni orada bekle.
Bir dakika arkadaşlar. Yalnız durduramam. Aa, bu yüzden hızlı koşma yerlerinde şu trambolinleri sevmiyorum. Yani bu oyunu kim yaptıysa eğer mantıksız yani. Oyunun yapımcısı. Bak.
Ay o zaman sıfırdan başla. Sen de bana katıl.
Bana katıldın zaten sen. Evet arkadaşlar. Hop.
Biraz sesi kısayım ya.
Bence de benimki daha kısık. Evet arkadaşlar, tişörtler böyle gözüküyor benim kıyafetimde. Böyle siyah kıyafetinizin üstüne takıp giyebilirsiniz.
Aslında bunlara tişört değil de sıfır kol demeleri lazım. Oh be yaptım. Oh be. Oh be. Oh be.
Al gel abi.
Oh be.
Gel abi.
Dur abicim oyundayım. Ah. Oh be. Oh be.
Bir noktada iki dakika bekle, çok hızlı geleceğim, söz veriyorum.
Vallahi sen daha o potaya geçemedin. Eh yine geğirdik, şaşırmadık. <gasps> Şişko patates yumurtasıyla yarış mı var? Arkadaşlar merak etmeyin, ben şişko patates yumurtası geçeyim. Yavaş şişko patates yumurtası. Aha ben şişko patates yetiştim. Arkadaşlar şişko patates yumurtasına yetiştim. Hihi. Hihi. Patlarım bak sana. Şöyle defol git. Hmm. Şişko patates yumurtası. Gülme komşuna gelir başına. Oh yeah. Şişko patates yumurtası oturup kenarda ağlasın. Hmm. Dur gidelim bakalım. <laughs> Arkan delik ağla. <laughs> Hadi devam edelim. Evet. Burası merdiven mi? Helal olsun vallahi. Aa, okulda ne arasın bunlar? Derin okulda bana iğne girdi. Evet arkadaşlar bizim okulda Emir diye bir çocuk var. Çok yaramaz. Böyle Serhat Hoca'yı sinir etmeyi aşırı seviyor. Altıncı sınıflardan birisini küfür etmiş galiba. Hoca o yüzden dedi ki senin benimle bir takıntın mı var dedi, bir kızdı. Aa! Her neyse. Daha fazla konuşmayacağım. Bu Emir sürekli bana bela getiriyor.
Devam edelim. Çupuru tut. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu tür sesler çıkartıyorum. Devam edelim. Aha. Karşı... Oh. Bu bana savaş mı açacak? Arkadaşlar bir önceki videoyu hatırlayan varsa biz bu polisi patlatmıştık dev makinesine. Bu. Ah, ha, ha, ha. Bunlar bana işlemez, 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 işlemez. Senin benden daha çabuk canın gidiyor. Tükürüyoruz bu yüzüne ya. Sen benden çok izliyorsun. Neyden bahsediyorsun evladım? <laughs> Uuu. Devam edelim. Ya Beri. Karıştım bana. Geldi işte başına. Şu an şoför koltuğuna oturdum. Vış vış kayıkçı, kayıkçının kirayı. Devam ede. Bir dakika, ben nasıl havada oturuyorum? Neyse, mantık hatası olmasın, şöyle gidelim. Hmm. Hmm. Galiba böyle yapalım. Aa, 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 aa. Vardık galiba. Aa, otobüse bak. Yanakları kızardı.
Kanka ben zor seçtim.
Hop be. Şimdi okula kadar gideceğim. Yalnız bu kadar mesafeyi bizim otobüs nasıl geçemedi ya? Ben ondan daha kısa sürede gideceğim.
Aa, savaştığımız yer. Neyse atlayalım. Her neyse. La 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 la. La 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 la. Her yer ateş olur. Her yer turuncu ola. Hmm.
Abi video musun?
Ne? Ne?
Videoda mısın?
Evet. Devam edelim.
Kimle kavga ediyorsun?
Ben herkesi yendim.
Gel şimdi benimle gel.
Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Sonraki videolardan görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Abone olmayanlar bunu üfleyeceğim ha. Hadi görüşürüz.